Merhaba arkadaşlar, bugün size güzel ve basit bir tığ oyası modeli yapımını göstereceğim. Hani kolay ama gösterişli arayanlar için. İlk önce çimenini anlatayım. Yazma kenarına iki zincir çekip kutucuk yapın isterseniz. Başına dolamadan batın. Şimdi bir tane orta büyüklükte örümcek yapıyorum. İlk önce şöyle çimeni şu şekilde oluşacak. Sonra başına iki defa sardım. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğa iki, iki defa doladım. Üç defa da çektim. Trabzan yaptım. Şimdi şu yaprağı yapacağım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelin tersini çevirdim. Trabzan tepesine başına dolamadan battım ve yuva oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Oyanın düzünü çevirdim. Bir defa doladım. Kutucuğa bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir tepesine batıyorum. Başına bir defa sardım hiç zincir çekmeden. Bir defa sarıp iki defa da çektim. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Tekrar bir defa sardım. İki defa da çektim. Trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Şimdi iki defa sardım başına. Böyle sıkıca aldım. iki, iki, iki şekilde çektim. Yani üç defa da çektim. iki, iki zincir çektim. üç, dört, beş zincir çektim. Buraya çiçek yuvası oluşturuyorum arkadaşlar. Sonra başına dolamadan battım tepesine ve sık iğne yaparaktan aşağıya doğru iniyorum. Üçüncü sık iğne, dört, trabzanın üzerine batıyorum. beş, altıncısında kutucuğa yuvarlağın içine battım. Şöyle şu şekilde. Sonra aşağıya doğru diğer trabzandan üzerine sık iğne yaparaktan iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanın üzerine yedinciyi kutucuğa battım arkadaşlar. Bu şekilde bir tane çiçek kökümüz oluştu. Bir zincir, bir örümcek orta büyüklükte. İki defa sardım. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğa üç defa da çektim, trabzan yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir, bir tane büyük böyle çiçekli yapraklı trabzan yaptım tepesine. Bir de böyle küçük trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı tane üzerine yedinci kutucuğa battım. Böyle bu şekilde devam ediyor. Tekrar bir tane daha göstereyim. Bir tane örümcek yaptım. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğa üç battım. üç defa da çektim. Trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyanın tersini çevirdim. Bir tane yuvarlak yapıyorum. Başına dolamadan battım. bir, iki, üç zincir. Oyanın düzünü çevirdim. üç zincir çektim. Bir defa doladım. Ve bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Tepesine batıyorum. Aynı kutucuğa bir defa daha trabzan yaptım. üç, dört tepesine batıyorum. Aynı kutucuğa böyle üç tane trabzan yapıp üç, dört zincir çekip tepesine başına dolamadan battık arkadaşlar. İki defa doladım. Tekrardan bu sefer çiçek yuvası oluşturmak için üç defa da çektim. Ama çok uzun çekmedim. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepesine sık iğne yaparaktan aşağıya iniyorum. üç, dört, beş tane trabzanın üzerine bir tane kutucuğa. Ondan sonra alttaki trabzana doğru da sık iğne yaparaktan iniyorum aşağıya doğru. altı tane trabzanın üzerine yedinciyi kutucuğa, bir zincir, bir örümcek. Böyle bu şekilde çimenimiz devam ediyor arkadaşlar. İki defa doladım. Dördüncü kutucuğa batmam lazım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tepesine başına dolamadan bataraktan aşağıya doğru iniyoruz. Çimenimiz böyle devam ediyor. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, yeşil ipimi kırdım. Pembe ip aldım. Böyle bu yaprağın tepesinde en son trabzan üzerine sık iğne yapmıştım. beş zincir çekip oraya ipimi sabitliyorum arkadaşlar. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım, iki defa da çektim. Trabzan yapıyorum. İkinci trabzanı yaptım. Sonra iki zincir çekiyorum. Dibine başına dolamadan batıyorum. Birinci yaprağım oluştu. İki zincir.
Bir tane trabzan yaptım. İkinci trabzanı yapıyorum. Bir, iki zincir. Başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde. Bir, iki zincir. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. İki tane trabzan yapıyorum. İki zincir. Başına dolamadan battım. Bu şekilde çiçek oluştu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu küçük trabzanın tepesinde beş tane zincir çekmiştim. Oraya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Böyle yapabilirsem inşallah. Oraya başına dolamadan battım. iki zincir çektim. Aynı yere bir, iki trabzan, iki zincir, başına dolamadan batıyorum. iki zincir, iki trabzan, iki zincir, başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde iki zincir, iki trabzan, üçüncü yaprağımı yapıyorum şimdi. iki zincir, başına dolamadan battım. Böyle bu şekilde çiçeğimiz oluştu arkadaşlar. Bir, iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimiz oluştu. Böyle bu şekilde çiçek yapıyoruz. Böyle ikili çiçekler oluyor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Böyle basit model sevenler için hem basit hem kolay hem de güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olanlar da videomu beğenip paylaşırlarsa mutlu olurum. Yorum yapabilirsiniz. Beğendiğiniz ya da yapmamı istediğiniz modeller varsa bana gönderebilirsiniz ya da yoruma resmini kopyalayabilirseniz İnşallah size gösteririm. İyi günler dilerim.